Bak bir tane daha video atmışsın. Dünyanın en çılgın banka soygunu demiş. üç buçuk ton para nasıl çalındı demiş.
Bak o da güzel. O da Prison Break tarzı.
Ama dünyanın en şeytani banka soygunu mu şey mi? Arda hoş geldin.
Bence en çılgın, çılgın olan bence. Bir de kısa o.
Dünyanın en çılgını.
Evet o bir de kısa.
Tamam hadi buna bir şans verdim.
iki bin beş yılının altı Ağustos sabahında şehir halkı günlük hayatına devam ederken bir devlet bankasında tarih kitaplarına geçecek kadar olağanüstü bir olay yaşanmak üzereydi. Hiçbir alarm çalmamış, hiçbir kurşun sıkılmamış, hiçbir iz bırakılmamıştı.
Hmm.
Ama Merkez Bankası kasasından
Acaba hangi film bu ya?
Nuri şunu video bir de not alsana. <laughs>
yüz altmış milyon Brezilya realinden fazla nakit para sessizce yok olmuştu.
Bir yandan da küçük küçük notlarını al sen.
Bu o dönemde yetmiş milyon dolar demekti ve yaklaşık üç buçuk ton ağırlığında para ediyordu. Brezilya tarihinin hatta dünyanın en büyük nakit soygunuydu.
Nasıl?
O kadar para nasıl gitti lan?
Yetkililer yer altına bakmaya başladıklarında tarihin en dahiyane suçlarından biriyle karşılaştılar.
Tamam ama nasıl?
Sahte bir çim dükkanından başlayıp metrelerce uzunlukta uzanan daracık bir tünel ve sadece filmlerde görebileceğimiz türden bir soygun planı.
Aa.
Hepimiz La Casa de Papel dizisini izlerken bunun yalnızca kurgu olduğunu düşündük.
Hı.
Ama gerçek hayatta da en az onun kadar zekice planlanmış olan bu soygun, sizi temin ederim ki bugüne kadar belgelenmiş en sıra dışı soygunlardan biri. Bu tarihin en sessiz ama en sarsıcı banka soygununda milyonlarca doların yer altından kimsenin haberi olmadan nasıl buharlaştığının akıl almaz hikayesi.
Nasıl oluyor ya?
E kolay olmuş oğlum, kazmışlar işte.
Her şey soygun tarihinden aylar öncesinde başladı. Planın beyni Alemao takma adıyla bilinen Jussivan Santos. Ama bir de parayı sağlayan kişi var. O da Fernandinho takma adıyla bilinen Fernando Ribeiro. Bu kişi planın finansörü ve karanlık yüzü. Yaklaşık otuz dört kişiden oluşan soygun çetesinin her bir üyesinin belirli bir rolü vardı.
Adına bak abi, adıyla aynı.
İnşaat işçileri, profesyonel tünel kazıcılar, eski suçlular, mühendislik bilgisi olan kişiler ve en önemlisi içeriden bilgi sızdıran bankanın güvenlik görevlileri.
Şey.
Hatta bazıları daha önce de tünel kazarak hapisten kaçan veya benzer suçlara karışmış tecrübeli kişilerdi.
Bu oyunu oynadık.
Örneğin soyguncular arasında yer alan Moises Silva iki bin birde Sao Paulo'daki bir hapishaneden yüz yedi mahkumla birlikte tünel kazarak kaçmıştı. Alemao bankaya yakın bir noktada stratejik bir ev arayışına girdiğinde amaç basitti. Kimsenin şüphelenmeyeceği bir noktadan başlayıp ülkenin finansal güvenliğinin sembolü olan Brezilya Merkez Bankası'nın kasa dairesine ulaşacak bir tünel kazmak.
Ulan bu bankanın altında falan hiçbir şey yokmuş ya.
Banka kale gibi güvenliğiyle tanınıyordu ve yeraltı kasalarında büyük miktarda para tutulmaktaydı.
Eyvallah.
Bu da burayı kararlı hırsızlar için dayanılmaz bir hedef haline getirmişti. Birkaç hafta süren keşfin ardından bankaya yeterince yakın, gözlerden uzak bir sokakta mütevazi bir ev kiralandı. Ancak böyle bir kazı için çok fazla toprak çıkacaktı ve birileri bundan şüphelenebilirdi. Planın işe yaraması için bir kılıf gerekiyordu. Bu durumda tünelin inşasını gizlemek için belirlenen çözüm sahte bir çim şirketi kurmak oldu. Çim toprakla ilgilidir. Bu nedenle evden kum torbaları taşıyan arabalar çıktığında kimse şüphelenmeyecekti. Bunun üzerine ev hemen yeşile boyandı.
Vay a** koyayım çocuğu.
Ya suni çim anlamına gelen Grama Sintetica ismi verildi. Dışarıdan bakıldığında çim ve peyzaj işleri yapan meşru bir dükkan. Şirketi kuran kişi Paulo Sergio takma adıyla bilinen bir çete üyesi. Sahte kimliğindeki doğum tarihi beş sıfır sekiz bin dokuz yüz altmış sekiz.
Çim şirketi tutsa mesela.
Bu tarih soygunun gerçekleşeceği tarihle birebir aynıydı. Sahte kimlikteki doğum tarihinin soygun tarihiyle eşleşmesi suçluların zekalarını sergilemekten haz aldıklarını gösteren ürkütücü bir detaydır. Sergio komşularla mükemmel ilişkiler kurarak potansiyel şüpheleri başarıyla savuşturdu. Hatta şüphe çekmemek için şirket logosuyla süslenmiş bir minibüsleri vardı ve sahte faturalar kesilerek çevreye gerçekten de orada bir iş yapılıyormuş izlenimi veriliyordu. Anlayacağınız yapay çim dükkanı basit bir kamuflajdan çok daha fazlasıydı. Bu firma sayesinde haftalarca bölgeyi gözlemleyerek yeraltı yapısını analiz ettiler ve sonunda tünelin kazılacağı hat netleştirildi. Kimse bu sıradan iş yerinin ardında Brezilya tarihinin en büyük suç projesinin titizlikle inşa edildiğini hayal bile edemezdi.
E ses de mi çıkmıyor abi?
İlk kürek toprağa değdiğinde takvimler Mayıs ayını gösteriyordu. Tüm hazırlıklar yapıldıktan sonra çete evin zemininden yaklaşık dört metre derinliğe inerek bankanın kasa dairesine doğru bir tünel kazmaya koyuldu. yedi kişilik bir ekip bahçe küreklerini kullanarak durmaksızın vardiyalar halinde çalışıyordu. En önde bir adam toprağı kazıp kenara itiyor, arkasındaki adam toprağı çuvala koyuyordu. Biri ağzını bağladığı çuvalı halata bağlıyor ve bir diğeri de onu çıkışa doğru çekiyordu. Dışarıdaki diğer ekip çuvalları istifliyor ve gece gündüz demeden kazma işlemi böyle devam ediyordu. Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim deyiminin vücut bulmuş hali gibiydiler. Tünel kazılırken ortaya çıkan en büyük lojistik sorun devasa miktardaki toprağı sessizce ve şüphe çekmeden ortadan kaldırmaktı. Yüzlerce kamyon dolusu toprak sahte bahçe işleri bahanesiyle geceleri şehir dışındaki uzak bir yere boşaltılıyordu. Bu sırada hiçbir şüphe çekmemek için minibüslerin dışarıdan kirli görünmemesine özen gösteriliyor ve içindeki toprak brandalarla kapatılıyordu. Bu işlem böyle bir süre devam etti ancak her gün her gün toprak taşımak biraz tuhaf kaçtığı için çuvalla doldurdukları toprağı depolamaya başladılar. Bir oda tamamen dolduğunda duvar örerek orayı kapattılar. Sonra başka bir oda dolduğunda yine aynı şekilde yapıldı. Sonunda tüm odalar dolduğunda toprağı bahçeye dökmeye başladılar ve bunun sonucunda bahçenin zemini bir metre kadar yükseldi. Bu işlem hiçbir komşunun veya yetkilinin şüphelenmesine yol açmadan aylarca devam etti. Tünel kazmak başlı başına şüphe uyandıran bir gürültü çıkarır. Bu durumda bu kadar uzun süre fark edilmeden kalmayı nasıl başardıklarını merak ediyor olabilirsiniz. Ama gerçek şu ki fark edilmediler.
Ediyoruz.
Çevredekiler onları işinde gücünde insanlar olarak görürken onlar yerin altında bir suç makinesi gibi ilerliyorlardı. Kazı esnasında bir noktada bir kanalizasyon ağına denk geldiler.
Ediyorsun.
Bu durumda tünelin yönünü hafifçe eğerek yola tekrar devam edildi. Tünel neredeyse tamamlandığında seksen metre uzunluğunda ve yetmiş santimetre genişliğindeydi.
Çok zor iş ya.
Bu da sadece bir kişinin sürünerek veya eğilerek geçebileceği bir boyuttu.
Ama iyi para var Nuri.
Dar ama inanılmaz derecede işlevseldi. Bu uzunluktaki bir tünelde oksijen seviyesi hızla düşer ve karbondioksit birikimi tehlikeli boyutlara ulaşır. Soyguncular bunu öngörerek tünel boyunca rahat nefes almak için bir havalandırma sistemi kurdular. Tünelin girişinde bir fan ve tünel boyunca uzanan borular kullanılarak temiz havayı sürekli olarak içeri pompaladılar. Toprak kaymasını önlemek için iç duvarlar yaklaşık dokuz yüz adet ahşap levhayla güçlendirildi. Ayrıca içme suyu taşımak için hortum sistemleri vardı ve aydınlatma için akülü lambalar kullandılar. Bu da elektrik kesintisi riskini ortadan kaldırıyordu.
Böyle ben de soyarım abi.
Telefon kullanımından kaçmak ve elektronik kanıt bırakmamak içinse bir interkom sistemi kullanıldı. Bu sistem herhangi bir dış müdahaleye veya tünelde oluşabilecek acil duruma karşı sürekli bağlantı sağlıyordu. G P S ve yerel haritaların kullanılması da kazı sırasında cadde altındaki altyapı tesislerine zarar verilmemesini sağladı. Bu bir suç tünelinden çok bir yeraltı metro hattına benziyordu. Anlayacağınız bu sadece bir tünel değil, tam anlamıyla bir mühendislik harikasıydı. Soygun anı yaklaştıkça gerilim artmaktaydı ve tam üç ayın sonunda beş Ağustos iki bin beş Cuma akşamı tünelin ucu Merkez Bankası'nın yer altındaki kasasının tam altına ulaştı. Haftalardır yapılan hesap ve ölçümler sonucunda milimetrik bir isabetle hedefe varılmıştı.
Nasıl hesapladılar bakayım onu?
Bu noktada akla soyguncuların bankanın yeraltı kasasının tam olarak nerede olduğunu nasıl biliyorlardı sorusu geliyor olabilir. Bunun ana nedeni bankanın eski güvenlik
Evet.
Evet.
görevlilerinden Deosimar Queiroz ve Edilson Vieira'dan alınan bilgilerdi.
<laughs> Ha.
İkisi de Merkez Bankası'nda güvenlik görevlisi olarak çalışmış ve bu görev onlara bankanın hassas bölgelerine yasal erişim sağlamıştı.
Ha. Yüzde kaç komisyon almışlar?
Kasaların yeri, güvenlik devriyelerinin zamanları ve alarm sistemlerinin nasıl çalıştığı gibi bilgiler soygunun planlanması için temel oluşturdu ve çete tüneli doğrudan kasanın altına kazmayı başardı. Bir de başta da belirttiğim gibi çetenin içinde mühendislik bilgisi olan kişiler vardı.
Aynı olay bize de yapılmış.
Bu hedefi tahmin etmekten çok bilimsel yöntemlerle hesaplayarak ulaşmalarını sağladı. En küçük sapma onları hedefin dışına çıkarabilirdi ama çıkmadılar.
Mühendisiniz hazır beyler.
Soyguncular eylemi gerçekleştirmek için hafta sonu tatilini seçmişti. Bu stratejik zamanlama doğrudan çatışma riskini en aza indirmeyi ve operasyon için mevcut süreyi en üst düzeye çıkarmayı amaçlıyordu. Bankanın kapalı olması, güvenlik görevlilerinin daha az dikkatli olması ve çevredeki hareketliliğin en düşük seviyede olması operasyonun sorunsuz ilerlemesi için ideal koşulları sağlıyordu. Artık tek bir engel vardı. O da bankanın kasa duvarı. Banka kasası yaklaşık bir metre kalınlığında çelikle güçlendirilmiş beton bir duvarla korunuyordu.
Oha.
Bu devasa engeli aşmak için özel olarak tasarlanmış endüstriyel matkaplar, hidrolik krikolar, demir kesiciler ve kaynak makineleri gibi ağır hizmet tipi ekipmanlar kullanıldı. Operasyonun bu kısmı çok tehlikeliydi çünkü çok fazla ses çıkarıyordu. Ancak yine bankanın kapalı olması sayesinde sesleri ve titreşimleri fark eden hiç kimse olmadı.
Ha.
Toplamda üç saat süren bir çalışmanın ardından duvar delindi ve içeriye sızmayı başardılar. İçeride para taşımak için kullanılan forklift makinesi gündüzden kazara ya da bilerek tam kamera görüş noktasının önüne bırakılmıştı. Bu durumda delikten çıktıklarında kameraya yakalanmadılar. Daha sonra olur da kameraya denk gelir diye çukurun tam önüne birkaç palet koydular ve böylece kameralar aynı şekilde deliği de
Şansa bak bize denk gelmez.
Vay
Yakalayamadı. Bir de şöyle bir handikap var.
Vay koyayım.
Koca kasa dairesinde beş güvenlik kamerası vardı ve bu kameraların hiçbiri kayıt yapmıyordu. Sadece gerçek zamanlı olarak çekim yapıyordu ve zoom özelliği bile yoktu. Bu nedenle bir yüzü tanımlamak imkansızdı. dört kişilik ekip hareket sensörlerinden kaçınmak için içeride titizlikle hareket etmeye ve duvarlara yakın yürümeye dikkat ederek milyonlarca Brezilya realiyle dolu kasalara ulaştılar. Yeni basım banknotların seri numaraları kaydedildiği için kolayca takip edilebilirdi. Bu nedenle onlara dokunmayacaklardı. Hedefleri seri numaraları takip edilemeyen veya dolaşımdan çekilmek üzere olan eski basım ellilik banknotlardı. Bu banknotlar banka tarafından seri numaralarına göre sıralanmadığı için dolaşıma girdikten sonra izlenmeleri neredeyse imkansızdı. Çete üyeleri daha sonra parayı kasalardan hızla ve organize bir şekilde çıkarmaya başladı. Herkesin bir görevi vardı. Kimisi parayı çıkarıyor, kimisi sayıyor, kimisi de çuvallara doldurarak taşımaya hazır hale getiriyordu. Paranın çıkarılması cuma akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda başladı ve cumartesi sabah saat sıfır altı sıfır sıfırda tamamlandı. Çaldıkları miktar akıllara durgunluk verecek cinstendi.
Heriflere bak.
yüz altmış dört milyon Brezilya reali. Bu o dönemde yaklaşık yetmiş milyon dolara denk geliyordu ve toplam
sekiz saatte.
Wow.
ağırlığı üç buçuk tondu.
Oha.
Kağıt parada böyle bir ağırlığı hayal ettiğinizde kelimenin tam anlamıyla dağ kadar paranız var demektir. Tüm parayı üst üste koyduğumuzda üç yüz otuz metre yüksekliğe eşitti ve bu o dönemde Brezilya tarihinin hatta dünyanın en büyük nakit soygunuydu. Burada bir dipnot olarak belirtmeliyim ki banka elbette alarm sistemleriyle donatılmıştı. Ancak bu sistemler genellikle bankanın dış duvarlarına, kapı ve pencere gibi normal giriş noktalarına ve iç hareket sensörlerine odaklanıyordu. Soyguncuların bankanın güvenlik düzenini uzun süre inceledikleri ve zayıf noktalarını tespit ettikleri bilinen bir gerçek. Yerin metrelerce altından gelen bu saldırı mevcut güvenlik sensörlerinin ve alarmların kör noktasında kaldı ve hiçbir alarm tetiklenmedi.
Şuradan nasıl çıkmışlar abi?
Soğukkanlılıkla çalışan soyguncular bu güvenlik açığını ustaca kullanmışlardı. on bir saatlik yoğun çalışmanın ardından planın son aşamasına geçildi. Bundan sonra kaçış başlayacaktı. Böylesine devasa bir yükü tünelden çıkarmak için özel olarak inşa edilmiş raylı bir sistem kullanıldı. Saatler süren taşıma tünelin tek şeridinde askeri disiplinle gerçekleşti. Bu süreç tünelin darlığı göz önüne alındığında oldukça zorlu ve zaman alıcı olmalıydı. üç ayın sonunda paraya ulaşan çetenin her üyesi kendi payının ne kadar olacağını biliyordu. Bu pay liderler ve finansörler için on ila yirmi milyon real arasında değişirken işçiler yani kazıyı yapanlar içinse iki milyon civarındaydı.
Allah Allah.
Paylaşımın ardından ülkenin çeşitli yerlerine dağılmak için önceden belirlenmiş araçlara ve şirket minibüslerine yükledikleri parayla birlikte adeta buharlaşarak gecenin karanlığında ortadan kayboldular. Geriye sadece iki delik ve Brezilya'yı şoka uğratacak bir soygunun şaşırtıcı hikayesi kalmıştı.
Banka çalışanları hafta sonu tatilinin ardından pazartesi sabahı işe geldiklerinde ilk başta her şey olağandı. Kapılar sağlam, kameralar açık ve güvenlik alarmı sessizdi. Ta ki birileri kasaya gidene kadar. Kasaya inen görevliler gözlerine inanamadı. Kapılar kilitli ama banka kasası bomboştu ve yere saçılmış para desteleri, tek tek banknotlar kirli bir ortamda öylece duruyordu. Tüm bu parayı geride bırakmak soyguncuların aceleyle gitmeleriyle açıklanabilirdi. Ne kadar çabuk çıkarlarsa yakalanma riskleri o kadar azalırdı ve daha da önemlisi zaten yeterince para kazanmışlardı. Kasanın zeminindeki delik çalışanlar arasında büyük bir şaşkınlık yarattı. Hemen polis çağrıldı ve bir inceleme başlatıldı.
Oğlum kapatsalar da deliği.
Soygun, kasa, delik, tünel. Bunun basit bir soygun olmadığı çok açıktı.
Kapatın abi cumartesi sabahına kadar.
Bunun üzerine polis memuru Eneas Sobreira ne gibi tehlikelerle veya kişilerle karşılaşacağını bilmeden tünelin içine giriş yaptı ve yaklaşık bir saat boyunca sürünerek ilerledi. Sonunda daha fazla gidecek yeri olmadığında yukarıya tırmandı ve çıkışa ulaştı. Böylece diğerlerine tünelin başlangıç noktasını iletti. Polisler oraya vardığında sanki bir maden ocağıyla karşılaşmış gibiydi. Kazı malzemeleri, iş aletleri, çakıl taşları, konserve kutuları, giysiler ve tavana kadar yığılmış yüzlerce kum torbası. Ayrıca evin her yerine beyaz pudra benzeri bir madde saçılmıştı. Bunu parmak izini yok etmek için yapmışlardı. Ekip o kadar profesyoneldi ki parayı çaldıktan sonra hepsi aynı anda ortadan kayboldu. Her biri kendi rotasını belirlemişti. Kimisi başka şehirlere giderken kimisi ülke dışına kaçtı. Kimisi ise parayı aklamaya başladı. Otel, araba, lüks yaşam, sahte kimlikler. Bazıları izini tamamen kaybettirdi ama bazıları fazlasıyla dikkat çekti. Bilirsiniz ki bu koşullar altında milyoner olmanın çok fazla zorlukları vardı. Bunlardan biri tüm servetin ellilik banknotlardan ibaret olmasıydı. Ucuz olduğu sürece nakit ödeme yapmak sorun değildi ancak fiyat yüksek olduğunda ödeme yapmak zorlaşıyordu.
Hmm.
Öyle ki suçun işlendiği günün ertesi günü çete üyelerinden birkaç kişi bir araç bayisinden on araç satın almaya karar verdi ve haliyle
Geri zekalı.
Mallara bak.
ellilik banknotlarla yaklaşık bir milyon real para ödendi.
Salak.
Daha sonra satın alınan bu araçların kaportalarına altı milyon real para saklandı ve bir tırla Sao Paulo'ya gönderildi. Anında ve nakit yapılan
Salak. Organize bir şekilde esnafa tümletsenize koyun bunu. Hiç iş bilmiyorlar ya.
bu satın alma bayi çalışanlarının dikkatini çekti ve onlar da bu bilgiyi polise iletti. Bu kadar çok aracın satın alınması biraz tuhaf bir olaydı.
Bir de on tane araba almış.
Nakit alışveriş yaptıkları için kaçış anı için hazırlıksız olduklarını gösterdiler ve arkalarında birçok ipucu bıraktılar. İlginçtir ki grup suçu işlerken çok sofistike ve planlı bir operasyon yürütürken sonraki aşamada oldukça dikkatsiz davranmışlardı.
Parayı bulunca götü başı dağıtmışlar.
Böylece daha ilk günlerden birkaç soyguncu yakalanmıştı. Fakat soyguna liderlik yapan adamların izine bir türlü ulaşılamıyordu. Olay kamuoyuna sızar sızmaz ülke çapında büyük bir şok dalgası yayıldı. Sadece çalınan paranın miktarıyla değil, aynı zamanda suçluların sergilediği inanılmaz mühendislik
Burada bakıyorum da arabaya hangi mal almıştır diye bakıyorum. Hani on tane araba ertesi gün gidip <laughs> ellilikten on tane arabaya hangi mal alınmıştır diye bakıyorum, ona bakıyorum. Yani şu tayfa almamıştır. Şu sıralama almamıştır abi, bu çetenin lideri bir altı.
Bu sırada almamıştır. Bunlar da o kadar aptal değildir de.
Alt sıra ama o kadar kazanmadı. Bir üst sıra olması lazım.
Alt sırada kazanmıştır oğlum. Alt sıra.
Alt sıra.
Üçüncü sıra. Alt sıra ne dedi?
Alt sıra iki milyon.
İkişer milyon dedi.
Ama arabalar bir milyon tutmuş.
iki milyon dolar oğlum. iki milyon dolar ne?
Dolar değil.
Hayır.
Brezilya parası.
Brezilya aynen.
Ama arabalar bir milyon tutmuş.
He.
Alabilir yani.
Burası on araba bile kazanmamış mı yani? Adam başı.
iki milyon dedi işte Brezilya parasıyla.
Kazanmış ya.
Kazanmıştır da.
Alır ya on araba.
Ya, paranın iyi de yarısını yememiştir arabayla.
O zaman bu sıradaki bir gerizekalı mı?
Tabii ki ya. Üçüncü sıra tabii. Üçüncü sıradır o. Bütün parayı arabaya gömecek, aşağısı gömmez.
Var benim kafamda bir isim gözüküyordu.
Şu gibi geldi bana da.
Bana da solundaki gibi geldi.
Bana da o geldi ya.
Bu mu geldi sana da?
Bana o geldi solundaki.
Bana en sağdaki gibi geldi ya.
Bana da en sağdaki gibi.
Bu ben sana bir söyleyeyim mi? Bu var ya parayı kasaya masaya kapatmıştır a**ına koyayım. Normal eski hayatına devam ediyordur endişede ve panikten. Öyle söyleyeyim sana.
Çok doblocu duruyor, doblocu.
Bu biraz alemci gibi geldi.
Dehası titiz planlama ve kamuflaj yeteneğiyle de dünya çapında yankı uyandırdı. Ardından Brezilya polisi ülke tarihinin en büyük insan avını başlattı. Öyle ki soygunun uluslararası bir boyuta ulaşabileceği endişesiyle F B I bile soruşturmaya dahil oldu. Çalınan paranın izini sürme çabaları özellikle tünelden sürüklenirken kirlenmiş olan takip edilemeyen elli real banknotları nedeniyle karmaşıktı. Yine de Kasım iki bin beşe kadar yetkililer bizzat soyguna karışmış olan on üç kişiyi tutuklamayı başardı. Satın alınan arabalar, Sergio'nun kiraladığı eve ait belgeler ve tek kullanımlık bir cep telefonu kartı soruşturmanın ilk önemli ipuçlarını sağlamıştı. Polisin evde kanıt ararken bulduğu bu telefon kartının seri numarasından hangi cihaz tarafından kullanıldığı tespit edildi ve bu sayede hırsızlık çetesini izlemek için yüzlerce saatlik görüşme kayıtları ortaya çıktı. Konuşmalar çetenin nasıl dağıldığını, çalınan parayı nasıl mal varlığına dönüştürdüğünü ve çeşitli yeni suç faaliyetlerini nasıl finanse ettiğini ortaya koyuyordu. Başlangıçta kusursuz bir suç gibi görünse de soygunun ardından şantaj, adam kaçırma ve cinayet vakaları peş peşe gelmeye başladı. Öyle ki çalınan para lanetli olarak anılmaya başlandı. Çete liderlerinden biri olan Fernandinho olaydan kısa bir süre sonra kendi çete üyeleri tarafından kaçırıldı.
Futbolcu oldu.
Ailesi yüklü miktarda fidye ödemesine rağmen yine de öldürüldü. Vücudu Fortaleza yakınlarındaki bir
Niye öldürmüşler lan? Kendi ekip üyeleri tarafından demek ki ötecek diye.
otoyolun kenarında bulundu. Bu olay çete içindeki derin güvensizliği, açgözlülüğü ve para için her türlü acımasızlığın yapılabileceğini gözler önüne serdi.
He.
Bu arada soruşturma yüzlerce ajanın katılımıyla hız kesmeden devam ediyordu.
Fidye.
Yakalanan kişilerin çoğu çalınan parayı lüks arabalar, gayrimenkuller, uyuşturucu ve silah ticareti gibi yollarla aklamaya çalışırken yakalandı.
Fidye.
Örneğin bir diğer çete lideri Alemao yıllarca süren kaçışın ardından iki bin sekizde parayı aklarken yakalandı. Suç örgütü kurma, sahte belge kullanımı ve kara para aklama gibi suçlarla yargılandı.
Ve kırk dokuz yıl iki ay hapis cezası aldı. Ancak o tüm bunlara rağmen plan yapmaya devam etti. Yıllar sonra iki bin on yedide Fortaleza cezaevinden kaçmaya çalışırken vurulan Alemao üç gün boyunca hastanede tedavi gördü. Soruşturmalar ve parayı kurtarma çalışmaları yıllarca devam etti ve soygunla bağlantılı olarak toplamda yüz yirmi dokuz kişi tutuklandı. İlk duruşmadan itibaren verilen tüm hapis cezalarının toplamı iki bin dört yüz elli iki yılı aştı.
Çok kalabalıklarmış.
Ancak devasa soruşturmaya ve çok sayıda tutuklamaya rağmen çalınan paranın yalnızca yüzde on biri geri alınabildi. Bu da yaklaşık on sekiz milyon demekti. Paranın büyük bir kısmı kayboldu ve asla bulunamadı. Merkez Bankası bu banknotları yeniden üretmek zorunda kaldı. Çalınan paranın sadece yüzde on birinin ele geçirilmiş olması suçluların başlangıçtaki eski işaretsiz banknotları alma stratejisinin ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Bu durum izlenemeyen fonların ekonomiye sızmasıyla kolluk kuvvetleri için nasıl bir sorun yaratabileceğini ve bunun da kara para aklama gibi büyük bir ikincil suç dalgasına yol açabileceğini ortaya koydu. Bu durum sadece Merkez Bankası için büyük bir mali kayıp anlamına gelmekle kalmaz, aynı zamanda yasa dışı ekonomileri besler, yerel piyasaları bozar ve potansiyel olarak rüşvet yoluyla kurumları yozlaştırır. Ele geçirilen paranın bir kısmı lüks arabalar, gayrimenkuller ve hatta bazı küçük işletmelerin satın alınmasında kullanıldı. Ayrıca uyuşturucu ticareti ve silah kaçakçılığı gibi diğer yasa dışı faaliyetlere de yatırım yapıldığı tespit edildi. Milyonlarca dolar Brezilya'nın karanlık yeraltı dünyasında eriyip gitti. Rahatsız edici bir şekilde bazı polis memurlarının da soyguncularla işbirliği yaptığı ve onları koruma karşılığında rüşvet aldıkları ortaya çıktı. Bu
Neye klap atıyorlar? O zengin biri geldi mi? Alkışlıyoruz. <laughs> Ciddi geldim, alkışlıyoruz. <laughs> Uçak mühendisi elli kişi abonelik gönderdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha, Tayland'a gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim uçak mühendisi. Çok güzel, herkes alkışlıyor ama. <laughs> Koptum ya. Çocuklar ne yapacağını bilemedi. <laughs> Alkış tutuyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, çok sağ ol. Kesene bereket.
Brezilya'daki suç örgütlerinin devlet kurumlarına sızma kapasitesini bir kez daha gösterdi ve olayın karmaşıklığını artırdı. Bu soygunun ardından dünya çapında bankacılık güvenliği konusunda ciddi sorular gündeme geldi. Bankalar özellikle yeraltı tehditlerine karşı güvenlik protokollerini ciddi şekilde gözden geçirmek zorunda kaldı. Artık sadece üst katmanlara odaklanmak yeterli değildi. Daha gelişmiş sensörler, tünel tespit sistemleri, termal kameralar ve suç tarihindeki yerini sağlamlaştırdı ve uluslararası
Ne olmuş yani diğer? Herkes yakalanmış.
Teknoloji getirmişler sonradan.
alanda tanınması bulundu. Brezilya Merkez Bankası soygunu sadece Brezilya'nın değil, dünyanın da en karmaşık ve zekice tasarlanmış suçlarından biri. Hiçbir şiddet olmadan sıfır alarm, sıfır görgü tanığıyla gerçekleştirilen bu operasyon sadece çalınan paranın miktarıyla değil, Aynı zamanda tünel mühendisliğindeki ustalık, kamuflajdaki incelik ve operasyonel disiplinle de hafızalara kazınmıştır. Dolayısıyla tarihin en cüretkar ve sofistike banka soygunlarından biri olarak tarihe geçti. Peki yüz altmış dört milyon nereye gitti? Bugün bile o üç buçuk tonluk paranın akıbeti birçok Brezilyalı için bir sır perdesi olarak kalmaya devam ediyor. Belki de bir gün Brezilya'nın balta girmemiş ormanlarının derinliklerinde veya bir sahil kasabasında bu paranın
Birader yemiştir abi parayı.
Ha, gömmüş olabilirler.
izlerine rastlanacak ya da bu sır suçlularla birlikte sonsuza dek
Oğlum Pablo Escobar'ın gömdüğü paralar hala çıkıyor ya başka başka yerlerden. O dönem ne kadar ne kadar gömdüyse artık yani.
Onunki ama çok fazla para.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.